Sizlerle Squid Game'e katıldık. 456 numarayız. Ana karakter. Arkadaşlar galiba zıplayınca daha hızlı gidiyor. Hayır istemiyorum. Arkadaşlar şu an oyun aslında internetli bir oyun. Reklam çıkıyor diye ben kapattım. Yani oyun çok kolay. Yeniden... Ay. Ya ekranı çevirecektim. Abi ekranı çevirecektim ya. Ekranı çevirirken ölmeyi nasıl becerdim? Abi ekranı çeviriyorken öldüm. Tamam o yanlışlıkla oldu. Bir dakika dur. Tamam ölmem bir dakika ölmem. Adam da maşallah. Arkadaşlar bir daha ekranı çevirmeyeceğim. Ben en iyisi böyle yürüyeyim. Oğlum nasıl bir lan? Bak. Şunu yapamayan var mı? Ekran çevirme dışında. Oğlum bu nasıl bir yüz? Bu nasıl bir yüz? Abi Roblox kafamsa Roblox'tan yapacaktım. Oğlum ya ben vuruldum sandım. Üstünden geçmişim. Kazandık. Oğlum bu nasıl bir adam? Arkadaşlar ha para. Lan para, bozuk para gidiyor lan. Kağıt istiyorum. Kimler ölmüş bakalım. Ben buradayım. Ben saçımı şimdi kırmızı boyatacağım. Veya saçlarım iki ayrık olması lazım. Arkadaşlar şurası bak. Burada şemsiye çıkarsa var ya. Neymiş bu? Ne bu? Ne bu? Ben burada diyorum. Burada diyorum. Ha, üçgenmiş. Üçgenmiş. Vallahi elleme oldu kurabiye. Hadi. Tamam. Tamam bunu da yapamayan varsa artık. Şemsiye zor olabilir. Abi benim kurabiye niye çatlak? Yaptım mı? Yeee kazandım. Yuppi. Abi Thanos'un numarasını istiyorum ben. 230. 230 yok mu? Bir dakika ben burada 230'a bakacağım. Ha 001. 230 galiba ölmüş. 230 neredesin? Arkadaşlar buradan gelen varsa 230 lütfen yazsın. Çok merak ediyorum. Arkadaşlar şu anda sezon 1'deyim. Aha. Ekran tıklama ise çok kolay.
Oğlum nasıl bir ses bu? Ekrana tıklama. Oğlum öleceksiniz. Hayır. Abi keşke şurada var ya, yaşlı dede olacaktı. 3 adım öne gidin. Dinlemiyorlar ya. Aa, en başta. Hayır. Şu an var ya, ekrana 10 parmakla tıklıyorum. Aa, bizim takım hiçbir şey yapmıyor ki. Buna mı basacağız? Ha, buna basacağız. Tuşlara basacağız. Ya yok oğlum, ben nasıl yapacağım halat çekmeyi? Halat çekme imkansız. Yok abi. Oha lan. Nasıl oluyor? Kaça kaç çekiyoruz şu an acaba? Kaça kaç çekiyoruz lan biz? Hadi sakın ölme, hadi oğlum. Oğlum ana karaktersin, ölmezsin hadi. Hadi oğlum. Öldü. Ana benim daha bak internet uyarısı var. Şimdi interneti açacağım. Wi-Fi açtık şu an arkadaşlar. Açılmasını bekleyelim. Hadi hadi hadi. Şimdi hemen kapatalım. Dükkana gireceğim. Bakayım bir şeyler var mı? Ne var merak ettim. Ha, saç. Saçtan başka bir şey değiştiremiyor muyuz oğlum? Oo bak bu saç iyiymiş. Kırmızı saç yok mu oğlum? Aa, ben bunu alacağım. Şaka şaka ama hayatta ama. Oyunu kazanmamız lazım. Başla, nasıl başlıyor? Çalışmıyor ha. Oğlum sezon 3'ü nereden biliyorsunuz? Çıktı mı lan sezon 3? Ben izlemedim sezon 3'ü. Arkadaşlar çıktıysa yorumlara yazın. Yoksa ben oyun mu kandırıyor şu an? Abi halat çekmede de bizim takım çok kötü oluyor. No. İstemiyorum. Arkadaşlar kolay ya. Bunu da yapamayan var mıdır acaba? Dur dediği zaman bak. Adamın adı mı kadın mı? Adam kadın konuşuyor. Oha kaç kişi öldü lan? Adamlar üst üste ölmüş. Ya bak sezon 1'de yaşlı adam buna 456 şey yapıyordu Yani nasıl desem, adam twerk atıyor da şimdi bisiklet oyununda hiç kimse birbirine galiba 456 kazanıyordu. Adam vurulmuyordu. Oyunu kurucusu da oyunu normal oynuyordu o da. Ben onu anlamadım. Arkadaşlar şurası üçgen en kolay. Bir dakika ben şemsiyeyi deneyeceğim. Şemsiye. Ben şemsiye istiyorum. Şemsiye en zoru. Şemsiye en zoru. Ha kareymiş bu. Abi yapmamak çok zor zaten. Kurabiyeyi kırmak imkansız. Kurabiyeyi kırmak imkansız aga, burada öyle olmaz. Kare de kolay ama en kolay üçgen. Of paralara bak. Öyle mi yok mu? Abi çıkalım bir an önce ya. Halat çekme en zoru. 230 var mı lan acaba? Neden acaba kıyafetlerimiz turuncu? Arkadaşlar bakın. Nasıl oynandığını bilmiyorum. Böyle çığlık atıyorlar mıydı lan? Ya nasıl yapıyorsunuz oğlum? Durun ben de düşeceğim. Ya, ay! Hayır, hayır, hayır. Sakın, sakın. Teyze ne oğlum? Bak abicim yapamıyorum şunu süre. Arkadaşlar 10 parmak basıyorum şu anda. Oğlum oyun nasıl oynandığını bilmiyorum. Ben nasıl yapacağım? Ha, KLK tuşa basıyoruz galiba. Oğlum gerçek hayatta oynanır. Ya bir üç adım ileri gidin. Hadi ya. İleri mi ileri mi? Oğlum adam havada öldü. Adam havada nasıl kan çıktı? Adamın kalbi mi çıktı? <laughs> Bak. Şu anda var ya yapamazsınız. Bak oyuna yeni başladım. Ha geliyoruz. Geliyoruz. Hadi. Gelin şu ipe. Gelin. Askerlerin olması gerekiyor arkada. Oğlum Hira diyorlar. Brawl Stars'ın şampiyonundan bahsediyorlar. Hayır. Hayır. Abi kazanmak imkansız.
Oyunun nasıl oynandığını bir dakika. Oh. Abi şu ışıkları lütfen kapatın, başım şişti. Hem bunun tuşlarına basıyorum hem de ekran tıklıyorum. Galiba ikisini de yaparsak oluyor, evet. Ama artık birinde şu anda bence. Anladım. O kırmızı şey geliyor ya arkadaşlar. Ekrana arada basılı tutacaksınız. Anladım bak. Az önce bir şeyler yaptım. Ama takım yapmıyor işte. O takım yüzünden hepimiz ölüyoruz ya. Haksızlık ama. Hadi hadi hadi. İpi çek diyor. Ben nasıl çekeyim ipi? Anladım, bir dakika. Anladım bak, yapıyorum şu an. Arkadaşlar ekrana her tıkladığınızda şu yeşil şey büyüyor. Arkadaşlar bunu arada tutarsak kazanıyoruz. Anladım. Kolaymış ha. Keşke gerçek Squid Game'de de böyle olsa. Bak ben salıyorum, tüm takım gidiyor. Tek oynayan benim takımım durun. Abi takım hiç oynamıyor, ben çekiyorum. Acaba ben olmasam ne yapacaksın? Çok merak ediyorum. Bak süre bitecek, hepimiz öleceğiz hadi. Son 2 saniye kala. Kazandık. Hepiniz benim sayemde kazandınız. Bir daha havalara giriyorlar. Çok az kaldı para. Sıradaki game. Tamam, artık ses efektlerini açalım. Sıradaki game, oyun, game diyorum, oyun ya. Ha, misketlerle oynayacağız. Şimdi var karşı takım atamazsa çok iyi. Oha lan, nereye atıyorsun? 111'e karşı şey. Adam çok pis kazma ya. Asker sen şimdiden şunu öldür. Onu nasıl atamıyorum? Oyuna biz karar vermiyor muyduk? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Arkadaşlar yorumlara yazın. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Abi top ittirmek olsa keşke ya. Ha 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 gülüyor ha. Gülme komşuna gelir başına. Aa, paralar yere düşüyor. 230 olsa bir ölmüştü lan şu ana kadar. Ha doğru, 232. sezondaydı. Benim de kafam Thanos'a gitti ya. Lan yeşil görüyorum ben. Hangisine basacağım?
Oğlum oğlum niye oraya atlıyorsunuz? Alırım. Ağlayın. Adamların kanı çıkmış. Atla lan. Salak. Gelmeyin lütfen, gelmeyin, görmedim deyin. Oha. Ha doğru, en son tüm camlar patlıyordu. Tek ben mi kazandım? Hayır, kişi kalmış. 001 nasıl öldü lan? 001 oyunun kurucusu. Sıradaki oyun. Aa, ben bunu yapamam ki. Ben kalamar oyunu yapamam. Aha bıçak. Senin bir yerine sokarım lan buna. Oha, bıçak çok iyi hasar veriyor. Dışarı çıkarmaktansa öldürmek bence daha rahat. Kazandım, bitti, son oyundu bu. Oo para. Kazandım arkadaşlar. Squid Game'in birincisi. Karşınızda 456 numara. Oha, 8000 para geldi. Çok az. Bana 45 milyar won vermen lazım. 45 milyar won. Adını söylemeyi unuttum. Tamam, kapat şu interneti. Arkadaşlar bu sezon 1 mi yapsam, bölüm bölüm yapsam bilmiyorum. Arkadaşlar 3 çıkmadan önce hiç oynamayalım. Arkadaşlar kapatmayalım ya, devam edelim, biraz uzun olsun. Ya da kapatalım arkadaşlar, izlemiyorsunuz sonra. Zaten izlemiyorsunuz ama şunu unutmayın, bakın arkadaşlar hiç yapmıyorsunuz. Abone olun, like atın, ben bu videoları siz olsun diye yapmıyorum. Yine de hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.